Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Covid on dokuza yakalandığını duyurdu. Erdoğan sosyal medyada yaptığı açıklamada, "Bugün hafif belirtiler üzerine eşimle birlikte yaptırdığımız Covid on dokuz testimizin sonucu çıktı. Omikron varyantı olduğunu öğrendiğimiz hastalığı hamdolsun hafif geçiriyoruz. Görevimizin başındayız. Çalışmalarımıza evden devam edeceğiz. Dualarınızı bekliyorum" dedi. Erdoğan bugün Zonguldak'ta düzenlenen toplu açılış törenine soğuk algınlığı nedeniyle video konferansta katılmıştı. Erdoğan'ın koronaya yakalandığını açıklamasının ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop da Twitter hesabından bir açıklama yaptı. Şentop, Covid on dokuz testi pozitif çıkan Sayın Cumhurbaşkanımızı aradım. Kendilerine ve eşi saygıdeğer Emine Erdoğan hanımefendiye geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Cenab-ı Hak'tan kendilerine ve tüm hastalarımıza acil şifalar diliyorum dedi. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş da sosyal medyada paylaştığı mesajda Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve kıymetli hanımefendi Emine Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyor, Rabbimden şifalar niyaz ediyorum dedi. Göreve yeni atanan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ise mesajında, Sayın Cumhurbaşkanım, Rabbim Şafi ismi şerifiyle size şifa versin. Rabbim her türlü hastalıktan ve kötülükten sizi korusun. Rabbim merhamet, muhafaza ve şifa elini üzerinizden hiç çekmesin. Amin. Aziz Türk milletinin ve bilumum mazlumların duası sizinledir dedi. Her partiden belediye başkanları, milletvekilleri ve siyasetçiler Erdoğan'a geçmiş olsun dileklerini ilettiler. Hiçbir yerde bulamayacağınız haberler için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın.